Bir çöpçü, bir kalaycı, bir yorgancı, bir mobilyacı, bir yönetmen, bir çaycı, bir fırıncı işini en iyi yapacak şekilde gayret ediyorsa, dünyada aranan insan olmak için, bir numara olmak için uğraşıyorsa, dünyanın en iyi beyin cerrahından, en iyi kalp cerrahından farkı yoktur. Beynin öyle bir kapasitesi vardır ki, Allah öyle bir kapasite vermiştir ki namütenahidir. 50 yıldır tıbbın içerisindeyim, 40 küsur yıldır da beyin cerrahisinin içerisindeyim. Bu düşün, on binlerce beyin gördüm, ameliyat ettim, dokundum, temas ettim. Nerede ne var biliyorum. Allah'ın verdiği kadarıyla biliyorum tabii. Biliyorum derken o anlamda söylüyorum. O bilgime dayanarak diyorum ki hatta ve hatta siz isterseniz dünyanın en iyi beyin cerrahı, dünyanın en iyi kalp cerrahı, dünyanın en iyi yönetmeni, dünyanın en iyi mühendisi, dünyanın en iyi hukukçusu, ekonomisti olabilir. Bir insan, bir insan. Bir insan yani bunu yapabilir.